Farm Life'den herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlerle birlikte yeni çıkarmış olduğumuz bıldırcın yavrularının ayak problemlerini hep birlikte tek video içerisinde gidereceğiz arkadaşlar. Öncelikle sıkıntının boyutlarını sizlerle paylaşalım. Şurada bakın bir tane, şunları bir kovalayalım, gidin. Şurada bir tane bakın yerde yatıyor. Bakın arkadaşlar, ayakta kesinlikle duramıyor. Bu bıldırcınımızı normal bir şekilde ayağa kaldırma şansımız sıfır ve bu şekilde durursa zaten susuzluktan ölecek. Yani yem bulma ihtimali biraz fazla ama susuzluktan ölme şansı daha yüksek. Bundan dolayı buna bir düzenek hazırladık. Çıkım sepetinin içerisine havlu koyduk arkadaşlar. Bakın bu bir yüz havlusu. Yüz havlusunu koyduk. Bakın diğerleri de vuruyor zaten. Yerde ayak çırpındırdığı için ayağına vuruyor. Ayaklarını kızartmışlar. Şimdi biz bunu buradan direkt alalım. Havlumuzun üzerine koyalım arkadaşlar. Bıldırcın 1 koyduk. Şimdi başka ayak kayma problemi olanlar vardı. Onları tespit edelim, bulalım. Başka hangisinde vardı? Neredesiniz be? Bayağı vardı ya. Şöyle bir dolaşalım içeride. Hadi yavrum, hadi yavrum. Ayak kayma problemi şurada. Bakın bir tanesi burada. Bir tane daha yakaladım arkadaşlar. Bakın ayak kayma problemi var. Ayağa kalkamıyor. Bunu da alıp yine yapmış olduğumuz düzene koyuyoruz. 24 saat sonra tekrar bunları kontrol edeceğiz arkadaşlar ama şu ayak kayma problemi olanları bulmak istiyorum. Yakalamak istiyorum hepsini. Başka nerede var? Buraya kaçmış olabilir mi? Sende var mıydı? Sende yok. Vurma. Şöyle diğer tarafa doğru geçeceğim. Bakın arkadaşlar, üst üste binme problemi var. Şu anda ısıtıcı kapalı olduğundan dolayı üst üste biniyorlar. Şu an buradaki ısı 30 derece ve yeterli değil. 3 derece daha yüksek olması gerekiyor. Isıyı da ayarlayacağız. Şimdi burayı bir kapatıp diğer tarafa geçeceğim. Arkadaşlar bu ayak şurada bir tane. Arkadaşlar burada bir tane var. Bunun da ayak kayma problemi var. Ama çok fazla değil. Bunu da ayıralım. Şuraya bunu da alalım. Başka nerede var? Evet bakın arkadaşlar, bu da. Bunun da ayaklarında problem var. Ayakta duramıyor. Bu yer pütürlü olduğu için biraz daha böyle yere tutunmaya çalışıyor ama ayak kayma problemi bunda da var arkadaşlar maalesef. Bakın ayaklarını açıyor. Bunu da buraya alalım.
Yine bir tane daha var. Bugün bayağı çünkü çıkım sepetini buraya dökerken fark ettim. Daha yeni döktük zaten. Bunlar daha yeni yavrularımız. Yarım saat oldu. Bunda da ayak kayma problemi vardı. Ayakta duramıyor zaten. Bunu da buraya koyalım. Bakın ayakları kayıyor arkadaşlar. Başka nerede var? Bir 10 tane falan vardı ya. Bu yer böyle pütürlü olunca o aslında en son aldığım, ondan önce aldığım burada kendini toparlayabilir ama biraz zorlanıyor arkadaşlar. Bacak kaslarını geliştirmesi gerekiyor. Ondan dolayı ayrı bir yerde tutmak daha iyi. Çünkü diğerleri canlı olanlar onlara biraz daha böyle kötü davranabilir, hasar verebilir, bacaklarına vurabilir. Çünkü parmakları solucan gibi ince, diğerleri de eğlence olsun diye vurmaya başlıyorlar. Bu da civcivin, yavrunun bacaklarında, parmaklarında sıkıntı meydana getirebiliyor. Bakın şunda da yürüme problemi vardı ama kendisi o işi burada halletti. Yarım saat içerisinde düzeltti. Şurada bir tane var. Bakın bunda bacak kayma problemi var arkadaşlar. Bakın kaydırıyor zaten, görüyorsunuz. Bunu da alıyoruz. Bu da buraya geliyor. Bunda da vardı. Bu biraz daha iyi ama kendini düzeltir. Bunu almaya gerek yok. Onun harici bakın şurada bir tane var. Bakın arkadaşlar. Bacaklar tamamen açık. Şu şekilde göstereyim size. Bunu da alıyoruz. Bu da tedaviye geliyor. Bura bizim rehabilite istasyonumuz oldu artık. Burada düzelteceğiz onları. Sadece bıldırcın olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yani herhangi bir kanatlı hayvan. Yani bu bir kuş olabilir. Muhabbet kuşu olabilir. Kuş cinsi olabilir. Güvercin olabilir. Tavuk olabilir. Yani bıldırcın olabilir. Keklik olabilir. Her şey olabilir. Bacak kayma problemi olan her canlı için, yani kanatlı için bunu uygulayabilirsiniz. Kanatlı hayvanlarınızı yaptığım gibi bir düzenek yaparak üzerine koyarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Onları düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu düzeneyi nereye koyacağız? Bunun bir ısı alması gerekiyor. Şu ampulün altına yavaşça yerleştirelim. Burada önce bir temizlik işlemi yapacağım arkadaşlar. Buradaki yavruları biraz başka bir yöne kaydırıp kasayı bunun altına süreceğim. İçerisine de bir tane suluk koymak istiyorum. Daha sonrasında videomuza devam edelim. Sevgili dostlarım, ben düzeneyi buraya yerleştirirken iki tane daha sakat buldum ve buraya koydum. Yani şundan biraz şüpheliyim, bu yaşayacak mı? Ayağa kalkacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani bunu artık yarın göreceğiz. Bu video içerisinde tamamı olacak. Bakın bu bıldırcın yavrusunda çok daha büyük sıkıntılar var. Bir enerji problemi var. Yani kendini ayağa kaldırabilecek ve iki ayağında problem var. İki ayağında da bakın şekil bozukluğu mevcut.
Aslında eklemleri olması gerektiği yerde ama kendini kontrol edemiyor. Gözleri kapalı, zayıf, yani çok fazla kombine sıkıntıya mevcut ama ayağa kalkacak mı bilmiyorum. Diğerlerinde gördüğünüz gibi ayak kayma problemleri mevcut. Ayaklar olması gerektiği yerde değil. Bazıları tabii ki şimdiden uyum sağlamaya başladı. Su kaplarını içeriye koyduk. Su kabına kesinlikle girmemeleri gerekiyor. Yarın tekrar bakacağız burada neler olmuş. Isıtıcımızı tekrar çalıştırdık. Isımızı şu anda 34 dereceye getirdik ve yavaş yavaş ısınmaya başladı. 34 dereceye geldiğinde de daha rahat bir ısınma meydana gelecek. Birbirlerine girmeyecekler artık. Ayrı ayrı durabilecekler. Bakalım yarın neler olacak. Sevgili dostlarım, aradan tam 26 saat geçti ve burada 10 tane yavrumuz vardı ayak kayması olan. Yavrularımızın çoğu düzeldi. Aralarında bir tanesi yapısal olarak bir bozukluğa sahip. Yani ayaklarını yere değdiremiyor. Bundan dolayı henüz bir düzelme olmadı. Belki de düzelme olmayacaktır. Dün zaten söylemiştim. Düzelme olabilir veya olmaz. Bakın şuradan mesela bir tanesini alalım. Bunun artık ayak kayması gene biraz daha var. Ama toparlıyor. Yani dünküne göre bu şu elimize aldığımız yavru dün ayaklarını tamamen böyle yatay olarak açan yavruydu. Şu anda ayakları üzerine basabiliyor, gidebiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Kendini daha iyi toparlayacak. Yine burada başka bir tane daha bakalım. Yine bakın bu da dün ayak kayması olan bir yavrumuz. Artık koşabiliyor, gidebiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle üçüncüyü alalım. O da gitti. Şundan bir tane daha alacağım. Bu da gitti arkadaşlar. Ayak kayma sıkıntısı kalmadı. Yine bir tane daha deneyelim. Yani bu yapmış olduğumuz havlu sisteminde arkadaşlar 3 gün kadar kalsalar daha iyi olur. Ben şu anda şu yerdeki yavruyu rahatlatmak için içeriği boşaltıyorum. Bunların artık ayak kayma sıkıntısı olmayacak. Şöyle bırakalım. Birkaç tanesi de içeriden dışarıya atlamış. Yani 10 taneydi. Sanıyorum 7 tane falan kalmıştı. Buralarda ölen falan yok herhalde. Yok arkadaşlar. Bir tanesi yere düştü. Tekrar yerine koyalım. Git bakalım. Ya öyle yere düşersen nefesin kesilir. Şuraya kolumu koyuyorum arkadaşlar. Aşağıya düşmesin diye. Bu uygulamayı tüm kanatlı hayvanlarda yapabilirsiniz. Şimdi genç kardeşlerimiz soruyorlar. Abi işte şunda olur mu, bunda olur mu? Tüyleri olan kanatlı hayvanların hepsinde ayak kayması olan, sıkıntısı olan, problemli kanatlı hayvanların hepsinde olur. Yani tavus kuşunda da olur, deve kuşunda da olur, tavukta da olur arkadaşlar. Bu şekilde uygulama yapabilirsiniz.
Ayaklarını tamamen havlu yöntemiyle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Gösterdiğim gibi yapın. İçerisine suyunu, yemini de koyun ki hem ayakları düzelirken hem de susuz kalmasınlar, yemsiz kalmasınlar. Bir yandan da yem yemeye devam edebilsinler. Umarım videomuz faydalı ve yararlı olmuştur. Videomuzu inşallah beğenmişsinizdir sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bunlar durmuyorlar. Kapıyı kapatmak zorundayım. Bay bay.